Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bilinçaltı hakkında bilgi vermek ve soru sormak istiyorum. Hadi, başlayalım.
Sizce ekrandaki insan neler görüyor?
İlk olarak 7 adet soru cevaplayacağım ve cidden çıkan sonuçlar çok şaşırtıcı arkadaşlar. Bilinçaltımızı ortaya çıkaracak sorularımız var.
Bilincinizde neler canlandı? Hadi bilincinize biraz daha his ve duygu ekleyelim.
Bilinçaltı öyle bir yerdir ki göze yansıması, örneğin bir melek, çocukluğumdan bu yaşıma gelene kadar gördüğüm şekil olarak kanatları var ve görünmezler, çizgi filmlerde, filmlerde her yerde, hep kanatları var.
Bilinçaltı sinemamıza hoş geldiniz. Evet, başlıyoruz. Yoksa siz de mi şaşırdınız? Bilinciniz biraz da olsa uyandı.
Peki siz hiçbir melek gördünüz mü? Bu meleğin kanatları var mı? Hepsi bir hayal ürünü olabilir mi?
Bu insanlar kimi görüyor olabilir?
Bize ne öğretilmek isteniyor? Nasıl olduğunu bilmediğim, göremediğim her şey benim aklıma soru işareti kalıyor. Size mamuç, mareki, burama terimini söylesem, kısacası herhangi bilmediğiniz bir şeyi, ne olduğunu hayal edebilir veya canlı cansız olarak konumlandırabilir misiniz?
İçinizi biraz olsun huzura getirdi mi? Doğayı izlemek sizin de hoşunuza gidiyor mu?
Dünya gezenimiz cidden yuvarlak mı? Öğrendiğim bilgiler konusunda, bilinçaltı her ne olursa olsun iyi kullanamaz ve öğrenemezsek doğru bir şekilde ilerleyen zamanlarda bizleri tehlikelere götürüp, olmayacak zararlı sonuçlarla karşılaşıp hayatımıza zarar vermiş olabiliriz.
Sizce bu gelen sesler neyin sesi? İçinizi bir korku sardı mı?
İşte bu yüzden emin olmadan karar verip, doğru şeklini öğrenmeden karar vermemeliyiz. Sorulara vereceğimiz cevaplar aslında, o kadar basit sorular ki cevaplar aslında yaşadığımız duygu ve düşünceleri anlatıyor.
Bu yürüyen kimdi? Dans ederken bilincindeki yaşadığı duygu. Kiminle dans ediyor? İzlediği konser sonrası bilinçaltındaki konserle mi dans ediyor? Peki ya sizce? Dünyayı anlatıyor olabilir mi?
Bu kameraman neyi çekti acaba?
Çünkü beynimiz olmayacak, daha doğrusu izleyip görüp tecrübe kazanmadığımız bir durumu, beynimiz korku ve düşünce olarak anlamayacak, bilinçaltı işte burada bizim, hayatımızın bize kattığı acımaz durumlardan.
Sunumu hazır hale gelmiş olmalı.
İşte bizleri çıkılmaz sonuçlara ulaştırıyor. Bilinçaltı nedir, nasıl oluşur? Bilinçaltı, biz
Yine bir çekim zamanı.
farkında olmadan beynimizin bilinç dışı çalışan,
Siz de ben gibi heyecanlandınız mı?
vücudumuzdaki istemsiz kaslarını yöneten, bütün duyularımızla algıladığımız her şeyi, adeta bir bilgisayarın yazılım programı gibi kaydeden ve gerektiğinde kullanmak üzere bilince veren parçasıdır.
Uzay boşluğundan çekilen dünyanın görünümü, evet dünya yuvarlakmış uzaktan baktığımız zaman eminiz.
Bilinçaltı, uyurken bile çalışan eşsiz bir sistemdir. Bilinçaltı gerçekten var mı? Bilinçaltı istem dışı ise ruhsal yapımızın en alt katmanını oluşturur.
Ama dünyanın ortasındayız diyebiliriz. Peki ama neden biz de kanatlı değiliz? Aslında ben biraz bilincinize hükmettim, daha doğrusu, beyninize soru işaretleri bırakarak bilincinizi ekrana yöneltmiş oldum. Baştaki bilgisayar kullanan kişiydi oysaki bizi bu küçük filme sürükleyen, sonunda gene bir hayalden dünyaya döndük. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın lütfen, bilinçaltı çok tehlikeli bir güçtür, kendinizi iyi savunun. Sizce de bu fotoğraflardaki eksiklik, düşüncelerimiz değil mi? Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp, diğer kullanıcılara ulaşmasını sağlayabilirsiniz.